Bir briefing vermek istiyoruz.
Buyurun, geniş çalışalım.
Son dönemde oyun şirketleriyle başlayan Türkiye'de bir unicornlaşma ya da bizim tabirimizle turkonlaşma süreci oldu. Yani Türkiye'den çıkan daha yeni filizlenmeye başlamış oldukça genç firmaların 1 milyar doların üzerinde değerlemeyle yurt dışından yatırım aldıklarını gördük. Ama Trendyol bu çıtayı biraz daha yukarı çıkarmış oldu. 16,5 milyar dolarlık bir değerleme ile Türkiye'nin ilk dekakornu oldu ve 11 yıllık bir firma olmasına rağmen şu anda Türkiye'nin en değerli şirketi diyebiliriz. Bu tabii bizim açımızdan oldukça memnuniyet verici. Türkiye ekonomisinin özellikle teknoloji firmalarının ne kadar başarılı olduğunu gösteren bir gelişme. Yılın ilk yarısında 1.3 milyar dolarlık yatırım çektiklerini görüyoruz. Bu yatırım rakamlarıyla Avrupa'nın birçok şehrinden, birçok ülkesinden, başkentinden çok daha başarılı firmaların Türkiye'de olduğunu görüyoruz. Şu anda 2021 yılının ikinci yarısına başladık. Ama bu rakama, yani 10 unicorn çıkarma hedefimize çok yaklaştığımızı görüyoruz. Tabii Trendyol'un burada bir liderliği göstermesi bizim açımızdan da memnuniyet verici. Şunun da altını çizmemiz gerekiyor. Trendyol burada aldığı yatırımın tamamını yine şirket içerisinde kullanacak. Yani o 1,5 milyar doların hepsi Türkiye'ye geliyor. Bu şirketin daha da büyümesi, daha da gelişmesi, yeni kabiliyetlerini ortaya çıkarması için kullanılacak. Özellikle KOBİ'ler buralarda satış yaparak ciddi cirolara erişebiliyorlar. Aynı zamanda ihracatın önü kendilerine açılmış oluyor. Şu anda Trendyol'da 184 bin şirket ve 1 milyonun üzerinde bireysel satıcı pazar yerini kullanarak ticaret yapıyor. Bu tabii ki ülkemizin ekonomisine büyük katkı sağlıyor. Ama hem elektronik ticaretin yanında bu işin lojistiğiyle, pazarlamasıyla çok daha büyük bir ekonominin oluştuğunu görebiliyoruz. İnşallah şu anda yakaladığımız başarıyı, özellikle yatırım sermayelerinin ülkemize olan ilgisinin çok daha arttığını biz ileride görebileceğiz. Türkiye'den çok fazla yeni Turcorn'lar ve yeni Decacorn'lar inşallah önümüzdeki dönemde çıkmış olacak. Biz bu firmalarımızı yurt dışında görmek istiyoruz. Türk markalarının, evet yabancı ortaklı bir firmadan bahsediyoruz ama bu şirket aslında bir Türk şirketi. Bütün yönetimi Türklerden oluşuyor. Bütün çalışanları Türklerden oluşuyor. Ama yurt dışından yatırım alma kabiliyeti var. İşte bu kabiliyetlerini geliştirerek inşallah biz kendilerini başta Avrupa olmak üzere dünyada görmek istiyoruz. Bu markaların dünyadan ses getirmesini istiyoruz. Bunu yaparken de tabii ki Türkiye'de özellikle ihracat yapmak isteyen KOBİ'lerimizin de bundan faydalanmasını istiyoruz.